MasterChef'e katılmak istedim. Başvuru ettim. Kendimi göstermek istiyorum. Kazanmak istiyorum. Ve kazanacağım. Hiç aşçılık yapmadım. Evlilikten sonra işte yemek yapmaya aile içinde çok böyle zevk aldım. Herkes dünyaya neden diye sorarken ben neden olmasın diyorum. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş buldum. Ben hemen bunu bir buraya yapayım.
Nereden geliyorsunuz?
Ben asıl Türkmenistanlıyım ama Samsun'dan geliyorum.
Türkmenistan.
Samsun, Türkmenistan.
Ay sizi canlı görmek ne kadar güzel. <laughs>
Bu arada beş dakikanız var. Beş dakika içinde yemeği yapmanız gerekiyor.
Tamam.
Ne yemeği yapacaksınız bize?
Ben yemek ismi Piotr, Piotr Первый, Rus ismi verdim.
İçinde ne var?
Pirzola var, kuzu pirzola. Aslında bu yemek, özellikle pirzola çok güzel bir tarihi var. bin yedi yüz altmış iki mi senede işte Petro birinci İmparator, Rusya İmparatoru. Onu ver, yemek yaparken mutlaka önce üç dört kişi yemek tadına bakıyorlar. İşte yani içinde sihir mi falan, zehir bir şey olmasın, evet.
Zehirlenmesin diye.
Ondan sonra bir gün yemek geliyor, et. Ama et böyle hiç kemik falan olmuyor. İnsanları et alıyorlar, çatallı ya da ekmek koyuyorlar üzerinde ya da çatal yiyorlar. Ondan sonra bir gün geldi et e, içinde Piotr Первый kemik görüyor. Kemik görünce hemen kızmış. Yani bana nasıl böyle ver, verdiniz, ayırmadınız, kemikleri ayırmadınız falan da. Ondan sonra adam ki, aha işte şimdi bana ceza verecekler, bir şey verecekler. Ama Piotr Первый ne yaptı? Aldı elinde bu kemiği çıkardı. Böyle kızgın kızgın bakışı yaptı. Aynı Mehmet Bey gibi. <laughs> Böyle kızgın kızgın baktı.
Bana mı bağlayacaktınız bunu?
Adamlar korkmuşlar. Ne olacak? Sonra diyorlar ki artık bana et kemik vereceksiniz. İmparator oldum olmadım fark yok. Ben et yemek, yani eline yemek istiyorum.
Yemeği bilmiyorum da hikaye bitmeyecek galiba beş dakikada.
<laughs> Yok, benim her şey bitti.
Böylece bu yemek mi ortaya çıkıyor?
Böylece evet.
Garnitür ne peki yanındaki?
Garnitür çok böyle fresh bir püre yaptım. Havuçlu püre, portakal suylu, taze naneli. Çünkü etimiz yağlı. Şimdi hem de yazda et yanında böyle yağlı şeyler pek vermek istemedim.
Oo.
Aslında böyle güzel patates püre, parmesanlı çok yakışır düşünüyorum. Ama dedim ki yaz zaten çok sıcak, burada da çok sıcak.
Bir dakika.
Kaldırıyorum. Ve en son çok güzel bir şey yapacağım.
Otuz saniye. Oo, tabağı bir daha çevirin bakayım buraya koyarken.
Bu tarafta et her zaman müşteri yanında çeviriyoruz.
Biz müşteri miyiz, aşk olsun.
Ya pardon. <laughs> Müşteri değil de ben ben e, uzun zaman kafede çalıştım.
Ne güzel gidiyordun şimdi ya. Ha.
Küçükken on beş on altı yaşındayım. Garsonluk yaptım. Garson yaparken çok güzel bir restoranda çalıştım.
Nerede?
Türkmenistan'da.
Türkmenistan.
Evet. O zaman da işte okuldan gidiyorum, hemen restoranda çalışıyorum. Restoran hep böyle konsolda insanlar geliyorlar bize. Ondan sonra oradan işte böyle şeyler eğitim aldım. Çok severek aldım ve hala şimdi yirmi altı yaşındayım. Böyle servis etmek, insanları mutlu etmek çok severdim. Yani bunu düzeltiyorum.
Ne güzel.
Bir de aa, önemli bir şey var. Ben bu tabak önce aa, bu yaptım. Trüfel, beyaz trüfel. Beyaz trüfelleri tabağa sürdüm. Ondan sonra fırına attım. Isıtırken trüfel kokusuna geliyor. <laughs>
Ha.
Da- dakikam var mı?
Var ya, boş ver dakika.
Ha, kovuç koyayım mı?
Bitti zamanım, bitti artık, başka bir şey olmaz.
Ha, tamam.
E ne yaptık?
Ondan sonra ne yaptım? Ha, trüfel sürdüm.
Trüf koydun. Ha. Beyaz trüf.
Evet, beyaz trüfel. Siyah trüfel beyaz daha güzel oluyor.
<laughs> Çok daha güzel oluyor beyaz trüf.
<laughs> Beyaz, beyaz trüfele sürdüm.
Hı hı.
Böyle durdu gece tabağa. Ondan sonra aldım böyle güzel fırına koydum. Isıtırken böyle kokusu geldi trüfele. Böyle tabak alıyorsunuz böyle çok güzel. <laughs>
Tamam. Niye MasterChef'tesiniz?
Neden olmasın?
Tamam.
Yani her konuyla, her konuyla yarım saat konuştuğunuz için sadece konuşman gereken konu hiçbir şey söylemeyecek misin?
Ben aşçı ilgili yani hiçbir yer okumadım.
Tamam.
Ben iki yüksek lisans mezunum. Birisi muhasebe uluslararası işte ilişki. İkinci hala okuyorum Moskova'da. O da yöneticilik.
Maşallah.
Çalışıyorum. Estetikçi asistanıyım. Yani bambaşka çalışıyorum. Yemeği yapmayı seviyorum.
Türk yemeği yapıyor musun?
Tabii ki.
Tabii ki de.
Türk yemeği yapıyorum. Yani et seviyorum. Ben etçiyim.
Kiminle geldiniz?
Benim bir kadın arkadaşım var. Sosyal medyada tanıştık. Aa, hiç görüşmedik. Ondan sonra dört sene sonra hep böyle internette konuştuk. Dört sene sonra ben buraya geliyorum konuşmak için. İşte çağırmışlar.
Çağır gelsin.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Buonasera.
Buonasera cara, benvenuta.
Come stai?
Come stai?
Tutto bene? E tu?
Tutto... Ah, parli italiano allora?
Poco.
Pochino, basta, basta così.
Pochino. Nasıl oldu?
Bak.
Bakalım nasıl yapılmış. Şimdi burada iki yarışmacı var gibi algılanacak ya.
Yok, ben onu ilham veriyorum.
Bu ne sosu?
Bu vişne. Aa, ekşi ama onun mutlaka etini batırmak gerekiyor.
Eti yandı.
Sebze yok mu? Bu ne?
Havuçlu püre. Havuçlu içinde taze nane var. Portakal su. Biraz tereyağı. Bir de daha çok böyle fresh.
Hadi bir görelim. İkisi de Samsun'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, ben burada.
Ah, sen İstanbul'dan, sen Samsun'dan.
Ben Samsun'da.
Ne haber, nasıl gidiyor, her şey yolunda, evet.
Evet.
Sonra sen Samsun nasıl düştü?
Evlilikten sonra.
Ah, sen evlisin.
Evet.
E, şey, eşi Karadenizli.
Evet.
Ah, okey. Orada bir eksik parça vardır yani. O Pietro hikayeyi anladık ya. E, koca hikayeyi anlamadım yani. Okey, bakalım. Kontrol etti mi? Ellerine sağlık.
Bunun içinde ne vardı?
Aa, bu havuç haşladım. Havuç içinde portakal su sıktım. Taze nane koydum. Aa, biraz, çok az tereyağı, su, biraz tereyağı, tuz ve biber.
Kuru nane de var mı?
Hayır, taze nane.
Az az.
Yani et şimdi biraz yağlı. Onun yanına da daha çok böyle fresh bir şekilde vermek istedim.
Bu burada da vişne.
Orada vişne, evet, aa, kişniş, biraz kimyon ve kırmızı kuru.
Taze kişniş mi yoksa kuru kişniş?
Evet ve aa, biraz sirke, kırmızı sirke. Üzüm sirke.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Size çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşınıza destek verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Var mı selam göndermek istediğiniz biri? Yok mu? Peki çok teşekkürler geldiğiniz için, çok sağ olun.
Arkada görüşürsünüz.
Evet. Ben valla açık söyleyeyim. Ee, yani kuzunun pişme derecesi dışında bir sıkıntı görmüyorum. Sosunuz etinizi kurtarıyor. Tabak dizaynınıza ve e, hareketlerinizde çok e, mutfağa yabancı değilsiniz gibi geliyor bana. Ben sizi bir tur daha görmek istiyorum ve evet diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Bilmiyorum, büyük bir motivasyon neredeyse e, görmedim yani açıkçası. Var mı eklemek istediği başka bir şey var mı?
Ben MasterChef'e olmak istiyorum. Hani bir hayalim var. Hani küçük böyle restoran açmak ama daha çok böyle sağlıklı insanları sağlıklı yemek alıştırmak istiyorum. Şef olmak çok isterdim. Çünkü hayat zaten çok böyle savaşlı geçiyor. Buraya gelmek de böyle savaşlamak istiyorum. Kazanmak istiyorum. Kendine göstermek işte bir gelin olarak, Türk gelini, <laughs> Karadeniz gelini. <laughs> Burada gelip kazanmak, bu benim için de bir hedef. Yani onu isterim. Benim huyum böyle. Bir şey başlıyorum, mutlaka onu bitirmek istiyorum. Mutlaka kazanmak istiyorum.
O zaman siz de bir tane Karadeniz gelin. Ben bir tane Karadeniz damat. Bir kere daha bir yemek daha <laughs> göreceğim. Görmek istiyorum, evet diyorum.
Teşekkür ediyorum.
İki evet aldınız zaten.
Evet.
Bu da demektir ki bir sonraki tura bizle beraber geçiyorsunuz. Gerçekten o vişneli sos harika olmuş ve kuzuyla çok iyi gitmiş. Sanki o havuç yerine böyle daha bir, çok daha basit bir püre bile çok daha öne çıkarırdı yemeği. Bu tabak bence sizi bir sonraki tura geçirmeye e, yetiyor. Ben de evet diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Böylece üç evetle e, bir sonraki tura geçiyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Geliyorum yanına değil mi?
Gel bakalım.
Lütfen.
Çok mutlu oldun ya.
Çok oldum.
Çok mutlu oldun.
Hı, çok oldu. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
İkinci tur çok zor.
Çok sağ olun. Çok sağ ol.
Tebrikler. Bir sonraki turda görüşürüz.
Çok sağ ol.
<laughs>